Hı. Şimdi başka bir izleyicimiz Kemal Gürsoy, ben bir Pomak'ım diyor.
Evet.
Ancak Pomak bugüne kadar kimdir? Bir cevap, cevap aradım bulamadım. Acaba cevabı sizde mi diyor.
Valla Pomaklar bizde Balkanlarda Helen ve Slav asıllı Müslümanlardır. Çok erkenden daha Türk fütuhatında Müslüman olmuş.
Ha.
Fakat bunun bedelini çok ödemiş. Yani bir kere kesinlikle Müslüman olarak yaşamış. O şey Helenler ve Slavlarla araları hiç iyi olmayan. Hatta bırakın eski devri, bu son zamanda Todor Jivkov'un jandarmaları Bulgaristan'da e, Türk köyüne ayda bir geliyorsa buraya her hafta gidip dayak mayak atarlar. Mutlaka iş şey yapmazlar. Bunlar Türk'ümler. Türk işte, bu kadar basit. Yani bedelini öyle ödemişlerdir. Kanunlarımız pomakları ayırmaz.
Hı.
Yani göç şeylerine falan hep girerler.
Müslüman olmuş Bulgarlardır der diyor.
Onun için eskiden bu denir ama yani Türkçe bilmiyor. Ama niye Türkçe bilmiyor? Orada izole mi olmuş da Türkçe bilmiyor? Yoksa hakikaten zaten Bulgarca mı konuşuyordu da Müslüman olunca devam etti. Böyle gruplar var çünkü Torbesh Makedonya'da falan.
Hı.
Bunlar orada izole kaldığı için mi öyle oldu bulunduğu yerde, yoksa o konuşuyordu. E, bu tartışmalı ama işte Türk'üm şeyini kabul ettikleri için kimlik olarak çok eskiden beri bunu böyle bedeli de vardır bunun yani işte şeydir, ödenmiştir, Türk, Türktür.
Ödüyorlar ve Türküz diyorlar. Evet.
Ya böyle göç ettikten sonra hiç. Bazen duyuyorum bu Trakya'daki falan Marmara bölgesindeki köylerde konuştuklarını ama o artık Bulgarca falan değil. <laughs>
Hı. Değil.